Arkadaşlar bugün size şöyle güzel bir pirinç yemeği çekeyim dedim. Pirinç haşlama olacak. Aynı zamanda un kullanmayacağım. Gluten hastalar da çok rahat bir şekilde yiyebilsin diye hem de nasıl özlü olacağını göstereceğim. Önce burada bir tane tüm tavuğumuz var. Hemen şöyle bir tüm tavuğumuza başlayalım. Ortadan kırıyoruz şöyle gördüğümüz gibi. Bu kanadın uç tarafını çöp atmayacağım. Lezzette kullanacağım. Aynı şekilde boyun kısmını da lezzette kullanacağım. Bunların hiçbirini çöpe atmayacağım. Şimdi birazdan göstereceğim nasıl olduğunu. Tabi kuyruğu kullanmayacağız lezzette. Şöyle bırakalım onu. Tavuklarımızı ne yaptık? 4 parçaya böldük. Kişi başına bir adet olarak şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi sürekli bana yorum yapıyor. Usta işte tavuğu yıkamadın, eti yıkamadın. Ben her zaman şunu söylüyorum. Tavuk yıkanmaz, et yıkanmaz. Ancak ve ancak kesim hatası olursa tavuğunuzu, etinizi yıkarsınız. Pırıl pırıl tavuk. Bunu niye yıkayacaksın? Kesinlikle yıkamaya gerek yok. Şimdi ne yapıyoruz? Sebzelerini doğruyoruz. Sebzeleri doğradıktan sonra ocağımızın başına geçeceğiz. Tabii çok fazla havuç kullanmayacağız. Sebebini söyleyeyim. Sebebi şekerlendirir. Burada 8-10 tane vardı. Ben başka bir yerde kullanacağım. Bu sadece renk versin, lezzet versin diye. Şu patateslerimizi ne yapıyoruz? Şöyle kenarlarından azar bir şey alıyoruz. Bunun belli bir amacı yok. Sadece patatesleri biraz küçültmek. Bir de bu kenarından artan patatesleri özleştirmede kullanacağım. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaktık. Az bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Sıvı yağı az ilave edeceğiz. Sebebi tavuğun kendi derisinin yağlı olmasından dolayı. Hemen havuçlarımızı atıyoruz. Soğanımız. Soğan yemeğin, tavuğun sası kokusunu alacak. Şimdi işe yaramayan kanat parçalarımız var. Onları da atıyoruz. Yani ucuna çıkanları.
Bunu çok iyi bir şekilde kavuracağız. Hem güzel bir renk verecek, hem öz verecek, hem lezzet verecek. Gördüğünüz gibi soğanlarımız, havuçlarımız ne oldu? İşe yaramaz tavuk parçalarımız karamelize oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ne yapıyoruz? Şu kırpındı patatesleri atıyoruz içine. Normal patatesleri atıyoruz. Tavuklarını ilave ediyoruz. Tabii tencere ufak olduğu için biraz daha derili taraflarını alta getirmeye çalışıyorum. Şimdi bu tavuklarımızın derisi, patatesi ne diyelim 2-3 dakika içerisinde yanmaya başlarken, kızarmaya başlarken, içindeki aromasını yeme vermeye başlarken diyelim, biz de o arada sıcak suyumuzu hazırlıyoruz. Hemen şöyle bir çevirelim, gösterelim bir tarafını, görüyor musunuz arkadaşlar? Tavuklar ne yaptı? Hafiften bir karamelize oldu, derisi yanmaya başladı. Suyumuzu ilave ediyoruz. Şimdi bu suyun böyle olduğuna bakmayın. Biraz sonra bunun içerisinden efsane bir renk, efsane bir lezzet çıkacak. Suyumuzu hafiften üzerine geçecek kadar koyuyoruz. Zaten rengi belli olmaya başladı. Kapağını kapatıyoruz. Bir 20 dakika sonra kontrol edeceğiz ara ara. Haşlamamız suyunu çekti. Patatesler gördüğünüz gibi bölündü. Bastığımız zaman parçalanıyor. Hemen tuzunu ilave ediyoruz. Tuzu tabi biraz ben az kullanacağım. Annem tansiyon hastası olduğu için onun da yemesini istiyorum. Daha sonra tabağımıza koyacağız. Ve ne yapıyoruz? Altını kapatıyoruz, sunuma geçiyoruz. Pirinç haşlamamız hazır. Bu tabi sağlıklı olanı. Bunda un kullanmadım, terbiye de kullanmadım.
Hemen şöyle bir tane patatesimden ne denk gelirse bir iki tane de havucumdan koyalım. Hemen şöyle bir sunuma geçelim. Bana döner misin? Arkadaşlar bu sağlıklı olanı benim sayfamda 700'ün üzerinde yemek çeşidi var. Hem tabldot hem ev yemekleri hem de orijinal olan Ahmet Şef'in mutfağı yazın. İstediğiniz yemeğin ismini yazın. Mutlak surette karşınıza çıkar. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.